Ee, yeniden merhaba sevgili dostlarım. Bugün yine Ankara'da bir öğlen vaktinden sizlere merhaba diyorum. Öğlen yemeğindeyiz. Hemen şöyle önce ne yediğimizi ve fiyat e, analizi için hemen söylüyorum. Bu bir e, öğrenci menüsü diye geçiyor ama hani öğrencilere cazip gelsin diye aslında herkes de e, yiyebiliyor. Aşağıda bu arada galiba bir şey çalıştırıyorlar. Burası iki katlı bir mekan. Ayran, e, şöyle bir soslu e, tavuk dürüm, Hatay usulü diyorlar ama herhalde her yerde öyledir. Ve yanında da şöyle minik bir tatlı, marka göstermek istemiyorum. Bunlar hazır zaten, sanırım marketlerden alınıyor. Markaya girmeyelim. Ayran bu ve e, tatlı. Yanında isterseniz cin biberler zaten masalarda oluyor. Bu yüz otuz liralık bir menü. Adı öğrenci menüsü ama hani e, herkes alabiliyor. Öğrenci kartı <laughs> falan sormuyorlar. Şöyle dışarıyı da göstereyim size. Ee, şöyle Ankara, buralar neresi oluyor? Kızılay, Mithat Paşa Caddesi civarı. Ben de böyle bir şey vardır. Böyle e, yeni ve yeni açılmış ve e, biraz e, yeni açılıp e, henüz boş olan mekanları e, gitmeyi tercih ediyorum. Neden? Ticaretle ilgili geçmişte tabii kendi ailemden de etrafımdan da bildiğim, e, ticarette insanlar e, ilk açıldığında biraz cepten, sermayeden yerler. Siz de herhalde aynı fikirdesinizdir. Bu arada mekanımızı da gösterelim efendim. Güzel bir mekan şöyle. Üst katındayız. Üst katı biraz sakin, sessiz, çekim ve sohbet için uygun diye şöyle bir yaptım. Şöyle göstereyim size. Ee, güzel bir mekan. Geniş açılı çekiyorum. E, ticaret dediğim gibi ilk sene biraz sermayeden yersiniz tutunana alışana kadar. E, buraya muhtemelen öğrenciler çok gelir. Çünkü öğrenci menüsü tavuk dürüm ve e, ayran fix yani. <laughs> Başka bir şey var mı diye sordum, yok. Burada sadece tavuk var. Tavuk türleri, yani tavuk dönerin değişik türleri. Ee, herkes tabii ki artık şeye bakmıyoruz yani. Ay bugün de ne yesem, ay bugün de ne çeşit bir şey yesem falan değil de sanki ya da faydalı mı sağlıklı mı falan. Ee, birçok insan bunu geçti. Ha biz alabiliyor muyuz? Ee, çok şükür hani e, bir işimiz olduğu için, belki de bir ortalama bir gelirimiz olduğu için, ama herkes aynı konumda olmayabilir yani. E, hepimiz ortalama asgari ücret seviyesinde veya asgari ücretin biraz üzerinde e, geçimlerdeyiz. Umarım e, bu durumlar tabii ki düzelmeli, değişmeli, iyileşmeli. E, bu ülke, bu topraklar, bu cumhuriyet bu kolay kazanılmadı ya. Gerçekten kolay kazanılmadı. Benim dedelerim de, atalarım da e, hayatını vermişler. E, o yüzden e, bence e, güzel günleri hak ediyoruz ve öyle de olmalı. E, güzel günler içinde talebimiz var. Güzel günler istiyoruz sayın yetkililer. Herkese afiyet olsun efendim.